Yani şimdi aldığımız nefesin de tadına varmamız lazım.
Değil mi?
Sevmenin de, sevdanın da, acıların da, hüzünlerin de yaşam girdabında kaybolmamak çok önemli.
Evet.
Çünkü bu fırtınada ya kaybolursunuz ya fırtınanın kendisi olursunuz.
Evet.
Valla ben fırtınanın kendisi olma taraftarıyım.
<laughs> En azından macera devam ediyor, mücadele devam ediyor.
<laughs> Evet, aynen öyle.
Yani mücadelesiz bir hayatın bir çok da anlamı yok.
Hiçbir anlamı yok. Yani çok değil, biraz abartılı uç noktalara gelecek ama gerçekten hayattan bıkmış, usanmış, hayallerinden, hedeflerinden vazgeçmiş olan insanlara baktığınız zaman aslında hayatın tadına varmamış olan insanlar olduğunu fark ediyorsunuz. Mücadele etmeyen insanlar olduğunu fark ediyorsunuz. Mücadele devam ettikçe yaşam aşkı devam eder.
Evet.
Yaşam aşkı devam ettikçe mücadele ruhunuz artar.
Evet, yani mücadele olduğu zaman bir de emek vererek bir şeyi kazanmanın hazının mutluluğu apayrı oluyor, değil mi? Şimdi bu kitabın hazı bambaşka.
Kesinlikle öyle.
Çünkü emek vermişsiniz.
Kesinlikle.
Her bir kelimesinde ayrı bir tadınız var. Yani bunu konuştukça, insanlar bunu okudukça sizi mutlu ediyor. Aslında biraz sizi tanıyor.
Evet.
Sizin, ben şunu biliyorum. Yani kitap en ucuz alınacak tecrübeler.
Kesinlikle.
Değil mi hocam?
Ya şöyle anlatayım ben bunu. Şimdi bizim bazı öğrencilerimiz sıfırdan başlar. Bazıları eksiden başlar. Ben gençlerin içerisinde olduğum için bir 21 yıllık bir eğitim serüvenim var benim. Bu psikolojiyi çok iyi biliyorum. Şimdi veli gelir bize ya da bir öğretmen ya da arkadaşları öğrenciye bakar der ki, "Aa, sen bir net mi arttırdın, 2 puan mı arttırdın?" Küçümser.
Evet.
Ama o bir neti arttırmak için o gencin hayır ne kadar mücadele ettiğini, ne kadar gözyaşı döktüğünü, ne kadar terlediğini en iyi kendisi bilir.
Eşiği geçmek gerekiyor. Evet.
Emeğin kutsalı işte buradan geliyor. Yani siz tırnağınızla, dişinizle hayata tutunduğunuzda, bir şeyleri üretmeye çalıştığınızda, çabaladığınızda o mücadele sizi hayatın o kadar müthiş bir atmosferin içine çeker ki isteseniz de vazgeçemezsiniz. Bu yüzden de emek o kadar kutsal bir şey ki mutlak surette de bir eser yarattığınız, ürettiğiniz zaman o hayata sizi çeker ve hayatın tadına varmış olursunuz. Benim önümde böyle bir senaryo var, böyle bir dünya var. Bunun tadına neden varmayayım?
İşte o senaryoyu iyi izlemek lazım.
Evet,
Yani onun için de biraz pozitif bakmak lazım. Pozitif bakabilmek için de hocam yani biraz daha kişisel gelişim şeyi bakmak lazım. Doktor Harry Elder'ın bir sözü var.
evet,
Diyor ki yani yağmur yağdığı zaman yağmur ilk önce bir yere birikir.
evet,
Biriktikten sonra o akışmaya başlar. Aktıktan sonra bir yol akar, açar. Ondan sonra her yağmur yağdığı zaman o yolda devam eder. Diyor ki işte bizim düşüncelerimizde eğer negatif birikimler olduğu zaman, negatif yolları açtığımız zaman Pozitifi geleni de negatif olarak değerlendiririz.
evet, Aynen öyle.
O yüzden yani siz bu senaryoyu güzel görüyorsunuz.
Çok doğru.
Bunun sebebi de işte kişisel gelişim. Ben sizi o yüzden takdir ediyorum. Yani her konuda öğrencilere böyle pozitif bakabilen öğrenciler öğrencileri çok daha bir üst seviyeye taşıyor.
Teşekkür ediyorum.
Siz mesela diyorsunuz ki bir net yükseltmesi ne kadar önemliyken ama bir başkasını göre ya bir net.
Evet.
Ama siz emeğin güzelliğini görebiliyorsunuz, değişimi görüyorsunuz.
Bir nettir, evet. Aynen öyle. Evet, evet.
Hocam araya giriyorum izninle.
Estağfurullah.
Vanlı Olgun yazmış. Aziz Bey iyi yayınlar, hocamız şair gibi maşallah. Zaten kendisi şair aynı zamanda.
Çok, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olsun.
Ercan Ulutaş yazmış. Selamlar, sevgiler, iyi yayınlar diliyorum. Aziz Hocam, Lokman Tekin hocama başarılar dilerim.
Çok teşekkür ediyorum Ercan Hocam. Saygılar sunuyorum.
Yani bazen hani şairle program yapmak o kadar keyifli ki. Çünkü kelimeleri, bir nameleri akışıyla devam ettiriyor.
Ya konuşmak bir sanat zaten ama dinlemek çok daha büyük bir sanat.
Bu yansıyor zaten.
Yaşamak da bir sanattır aslında. Yani siz ilmek ilmek dokuduğunuz zaman emeğin tadına varmak için santim santim hedefinize doğru ulaştığınız zaman yaşamanın aslında en güzel sanat olduğunu öğrenmiş oluyorsunuz. Ya tabii ki sıkıntılarımız, engellerimiz olacaktır ama şöyle düşünelim. Şimdi uçakların havalanabilmesi için karşısına rüzgarı alması gerekiyor.
Rüzgar almak. Evet.
Ve hayat fizikteki etki tepki meselesidir. Yani siz bir şeyleri yapmaya çalıştığınız sürece ayağınıza birileri pranga takmaya çalışacaktır. Hayatın kendisi de böyle. Ama her prangayı hissettiğinizde, her rüzgarı karşınıza aldığınızda eğer vazgeçerseniz hayalleriniz yıkılır. Vazgeçmediğiniz sürece başarıya ulaşmış olursunuz. Yani başarıya başlamadan önce, kanatlanmadan önce en çetin, en engin rüzgarları karşınıza almayı bileceksiniz.
İşte hocam bunu da yani sizin gibi değerli hocalarımız ne yapıyor? Bunları aslında öğrencilere öğretmek gerekiyor. Yani ben o yüzden diyorum yani özellikle rehber hocaların gerçekten kişisel gelişim üzerine çalışmaları lazım.
Evet. Evet, evet.
Mücadeleyi ondan sonra mücadeleyi öğretmeleri lazım.
Çok doğru bir tespit. Evet.
Pes etmemeyi. Hani o bir söz vardı ya hocam, önemli olan her düştüğünde tekrar ayağa kalkabilmektir.
Ayağa kalkabilmektir. Evet.
O önemli. Bu noktada zaten her öğrenci sizin o muhabbetinize girmişse Lokman Hoca'yı çok böyle önemser ve der ki o kurumda hocamız çok değerli.
Sağ olsun. Gerçekten hepsinin yüreği pırıl pırıl. Yani on binlerce öğrenci hayata katmaya çalıştık. Hepsinin de saygınlığı benim yerimde çok farklıdır ve hepsi de durduğu yerde saygınlığını korur. Ne mutlu bize ve ne mutlu o gençlere. Ne mutlu ki hayatın tadını çıkartarak yaşamaya çalışan insanlara.
Böyle yaptığımız sürece çünkü hayatın tadına varmış oluruz. Hayattan keyif alabilmek çok önemli. Yani acısından bile keyif çıkarmaya çalışabilmek çok önemli. Şimdi çok
Yani tabii o olgunlaştırıyor insanı. Acının da bir olgunlaştırma yönü vardır.
aynen evet. Şimdi ben orada istakozları paylaştım. Onların öyküsünü ve sosyal medyada da paylaştım aslında.
Dinleyelim hocam. <laughs> Eğer
Tabii ki büyük memnuniyet. Şimdi istakozlar çok narin canlılardır aslında.
yani
Yumuşak ve narin canlılardır.
evet hocam.
Ve bir kabuğun içindedirler. Onların vücutları büyüdükçe kabukları büyümez. Ve bir süre sonra o kabukları vücutlarına dar gelmeye başlar. O kabuğunu üzerinden atması gerekir. Ama bunu yaparken ulu orta yaparsa işte avcı balıklara yem olur. Bundan dolayı kendisini saklayabilecek bir yer arar. Bir taşın altına girer ya da işte kamufle olabileceği herhangi bir yere. Orada ona dar gelmiş olan o kabuğu atar.
Kabul.
Yeni cüssesine uygun, yeni vücuduna uygun başka bir kabuğa girer.
Evet.
Fakat büyüdükçe o kabuk da dar gelmeye başlar. Bir kez daha değiştirmek zorundadır.
Evet.
Ve bunu 3-4 kez yapmak zorunda.
Evet hocam.
Şimdi eğer her kabuk dar geldiğinde, her onlar bu acıyı yaşadıklarında doktora gitmiş olsalardı, işte antidepresan almış olurlardı ve büyümemiş olacaklardı.
Evet.
Ama bir gün kanatlanabilmeniz için kozaya sizin katlanmanız gerekiyor.
Evet. O acıyı çekmeniz lazım ki daha büyüğünü yaşamak için.
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle.
Evet.
Şimdi Mallory Everest tepesine tırmanan ilk kişidir. Bir dağcıdır Mallory.
Evet hocam. Hı.
Mallory Everest'e tırmanmaya çalışırken yarı yolda bir arkadaşını kaybeder ve geri dönmek zorunda kalır.
Evet hocam.
Tabii şimdiki koşullarda bize biraz daha ulaşılabilir gibi geliyor ama düşünün, Everest tepesi dünyanın en yüksek tepesi ve hiç kimse girişmemiştir buna. İkincisinde iki tane arkadaşını kaybeder. Üçüncüsünde ekipten bir tek kendisi sağ kalır. Ama Mallory 3 denemeden sonra geri döndüğünde Everest'i karşısına alır, şöyle ellerini havaya kaldırır ve ona şöyle seslenir. Der ki, ey Everest, sen bizi bir kez yendin, iki kez yendin, üç kez yendin ama andolsun ki bir gün biz seni yeneceğiz.
Evet.
Ve ben şimdiye kadar yaşamış, yaşayan ve henüz doğmamış olan bütün insanlık adına sana sesleniyorum. Sen bir dağsın, hep böyle kalacaksın ama biz insanız, hep büyüyeceğiz.
Ama insan.
Ve bu iddiadan 2 yıl sonra Mallory Everest tepesine bayrağını dikmeyi başarır.
Müthiş bir söz. Evet hocam, o zaman <laughs> selam olsun Mallory'e.
Evet.
<laughs> Yani çok iyi bir hikaye. Değil mi?
Evet.
Yani gerçekten o sözü çok önemli. Sen bir dağsın ama insanlık büyüyecek.
İnsanlık büyüyecek. Evet.
Hocam Mustafa Işık yazmış. İyi yayınlar, selamlar. Keyifli bir program olması dileğiyle. Mustafa Işık, kendisi ışık gibi.
Işık. Çok teşekkür ediyorum Mustafa Hocam. Saygılar sunuyorum.
Buket Şahinbaş yazmış. Kıymetli Lokman Müdürüme ve kıymetli Aziz Saydut'a selamlar, saygılar, sevgiler. Keyif alarak izliyorum demiş. Teşekkür ederiz.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz Buket Hocam. Sağ olun.
Ömer Yarım Batman, iyi yayınlar, iyi akşamlar diliyorum demiş. Hocam kitabın hayırlı olsun.
Teşekkür ediyoruz hemen.
Şimdi bu kitabını şimdi izleyen mutlaka izleyicilerimiz de merak etmiştir. Kitabı imzalı olarak almak isteyenler nereden alabilir ya da imzalamasa da direkt olarak alıp hafta sonları en azından yasakların olduğu zaman Sen Bir Mucizesin Uyuyan Devlerin kitabını bir hafta sonunu gerçekten keyifle, sıkılmadan, rahat hikayelerle okuyabilecek kitapları, değil mi?
Evet. Bu hafta sonu bunu yapabilirler.
Yani <laughs> bu hafta sonu için gerçekten değerli izleyenler tavsiye ediyoruz.
<laughs>
Hem sıkmayacaktır gerçekten kitabın içeriğine böyle baktığımız zaman çok rahat bir şekilde okuyacakları, yani burada bir zirveye giden, tırmanmaya çalışan aforizmalar, yüreğinize dokunacak aforizmaları nereden bulacaklar?
Evet. Tırmanmaya çalışan.
Evet hocam.
Şimdi Van'daki hemen hemen bütün kitapçılara bıraktık. Bir kısmına bıraktık, bir kısmına da bir iki gün içerisine bırakacağız.
Evet.
Hemen hemen bütün kitapçılarda var.
Evet. Ama daha rahat bilinen noktalar Kika AVM'de, Kika eğer yolunuz düşerse.
Kika'ya bıraktık. Evet. Star 2000'de var.
Evet.
Yani en çok yaygın olan kitaplarıyla hani iki nokta. Bunun dışında Türkiye'nin her yerine isteyen arkadaşlarımıza ben onlarcasını gönderdim, imzalayıp gönderiyoruz.
İnternetle imzalı olarak.
Hem internet üzerinden hem de sosyal medya hesaplarından ve telefonla ulaşarak isteyen arkadaşlarımıza ulaştırabiliyor.
Evet, hocam yani sosyal medyada Lokman Tekin diye yazsalar o zaman size DM'den <laughs> direkt mesaj <laughs> yazsın.
Tekin, evet. Rahatlıkla çıkıyor. <laughs> Aynen. Aynen. Aynı zamanda benim iş yerim var. Şampiyon Özel Eğitim Kursu.
Evet, şampiyon eğitim kursu şeyin arada hemen Aydın Perihan AVM'nin safında karşısında.
Evet. Aydın Perihan'ın arka tarafında, Hüsrev Paşa İlköğretim'in karşısında. Yani geliyor birçok dost, sizin gibi değerli arkadaşlarımız geliyor. Hem çayımızı içiyoruz, hem sohbet ediyoruz, hem de imzalı kitabı alıp gidiyorlar.
Eyvallah.
Bunu da yapabiliriz.
Evet.
Ya yeter ki okuma niyetleri olsun. Biz burada, şimdi ben Kitaptaki maddi gelirin dışında iki şeyi amaçladım. Bir tanesi gerçekten bu dönemde paylaşalım ve bu dönemdeki psikolojiden kurtulalım.
Evet.
Çünkü biz yakın geçmişte depremi yaşayan bir kentiz ve yıllarca onun psikolojik tahribatını yaşayan insanlarız. Çok iyi biliyorum ki pandemiden sonra da bizim asıl işimiz psikoloji olarak o zaman başlayacak. Onun için bir reçete, ufak bir yatıştırıcı ama aynı zamanda ben seminerler, eğitim seminerleri başlatmak istiyorum.
Evet hocam.
Bunun için Van'daki neredeyse tüm resmi ilgili belediyelerimiz olsun, valilik olsun, diğer birimlerimiz olsun, İl Kültür Turizm Müdürlüğü, kütüphane, bu tür yerleri ziyaret ediyoruz ve yapmak istediğimiz seminerlerle ilgili bilgi veriyoruz. Bize destek sunarlarsa bu noktada biz pandemi psikolojisinden kurtulmak için online olur, yüz yüze olur, bir seminer dizisi başlatmak istiyoruz. Benim aslında en büyük amacım bu.
Süper hocam. Yani kitabın olması da çok önemli.
Tabii.
Yani bu noktada hem kişisel gelişim üzerine bu inşallah dediğiniz gerçekten en kısa zamanda gerçekleşir.
İnşallah.
Çünkü sonuç itibariyle bir şeylere hemhal olup onları aktarabilmek.
İnşallah, teşekkür ediyorum.